Herkese merhaba, ben Erdem. Bugün size Türkiye milli takımının ve Trabzonspor'un efsane kalecilerinden Şenol Güneş'in bir hikayesini anlatacağım. Şenol Güneş bin dokuz yüz seksenlerin ortasında Trabzonspor'un kaleciliğini yapmaktadır. Dönemin şartlarına bakıldığında futbolcular kısa, korumasız tozluklar kullanıyorlarmış. Islanan, terleyen veyahut yırtılan formalarını değiştirme imkanları yok çünkü yokluk içerisindeler. Görevlerini icra ediyorlar ama yok herhangi bir şey. Bu durum kaleciler açısından da pek farklı değildi. Formaları gibi eldivenleri de tekti. Ve eldivenlerini antrenman esnasında da kullanıyorlardı. Maçların oynanmayacağı günleri yaptıkları antrenmanlarda da maç esnasında kullandıkları eldivenleri kullanıyorlardı. Lakin eldivenleri günümüz şartlarındaki gibi kaliteli değildi ve çabuk yıpranıyordu. Kaleci Şenol da buna bir çözüm bulmak adına düşünmeye başladı. Aklına Zonguldak'taki maden işçilerinin kullandıkları eldiven geldi. Kullandıkları eldiven kalın ve daha zor yıpranıyordu. Şenol Güneş hemen vakit kaybetmeden onlara bir mektup yazdı ve durumu izah etti. Maden işçileri tarafından bu istek hoşnutla karşılandı ve kabul edildi. İşçiler eldiveni Zonguldak'tan Trabzon'a giden bir yolcu otobüsünün görevlisine teslim etti. Şenol Güneş ertesi gün otogarda Zonguldak'tan gelen otobüsü dört gözle bekliyordu. Sevinçle otobüsten eldivenini aldı ve doğru antrenmana koştu. Yeni eldiveniyle antrenmana çıktı. Maçlarda kullandığı kaleci eldiveni ise artık daha az yıpranacaktı. Takımın deplasman yolculuklarında sırtı ağrıdığı için otobüsün ortasında yolculuk yapan Şenol artık daha mutluydu. Bu podcast'te Türkiye ve Trabzonspor'un kalecilerinden Şenol Güneş'in kısa bir hikayesini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.